Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal, hepsi bu kanalda.
Hello. In today's program, we'll be talking about you, about who you are, where you're from, and what you do.
Bugün dersimizde Mike'ın da açıkladığı gibi kişilere kendileri hakkında bilgi vermelerini sağlayacak sorular sormalarını veyahut da sorularımıza cevap vermelerini bekliyoruz. Tabii bu tür sorular bize de yöneltilebilir.
Anna, how are you today? Listen to me, okay? Mesut will read you poetry. You know? O İngilizce de bilmiyor kız lan. Kamboçyaca öğreneceğim. Kamboçya dili var mıymış?
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp demişler. Dünya vatandaşı olmanın giderek daha çok önem kazandığı bu günlerde bir lisan pek çok hayalin kapısını aralayabiliyor. yirminci yüzyıldan bu yana ana dili ne olursa olsun herkesin öğrenmesi neredeyse zorunlu hale gelen ikinci dili İngilizce oldu.
Bildiğiniz lisanla?
E, Türkçe, İngilizce. Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye children.
Kimi ünlülerimiz İngilizceleriyle göğüs kabartırken kimisi ağızda cringe bir tat bırakan edalarla hava basıyor ve bir kısmı da sadece kafa karıştırıyor. Open English sponsorluğunda hazırladığımız bu videoda gelin ünlülerimizin İngilizcesine random bir bakış atalım.
E, pineapple. E, yani işte anla artık ya üf.
Nereden anlasın ayol adam?
Allah Allah. İngilizce anlamıyorlar. Türkçe.
İngilizce mi?
Open English'te ana dili İngilizce olan sertifikalı öğretmenler eşliğinde ister özel ister grup derslerine katılarak sadece sizin ihtiyacınıza özel bir çalışma programı yaratabilirsiniz. yedi yirmi dört sınırsız katılabileceğiniz canlı dersler sayesinde teori ve pratiği kolayca birleştirebilirsiniz. Randevu oluşturmanıza ya da öğretmen beklemenize gerek kalmadan, üstelik haftalık katılım saati sınırlamasına takılmadan İngilizce öğrenebilirsiniz. İnteraktif uygulamalar sayesinde sizin seviyenize özel alıştırmalarla eğlenceli ve standart dışı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Ayrıca Open English'le I E L T S, TOEIC ve TOEFL sınavlarına hazırlanmak da mümkün. Dünya çapında iki milyondan fazla öğrencinin kayıtlı olduğu Open English'te bu yaz siz de İngilizcenizi geliştirmek ve bu yazın kazananı olmak isterseniz hemen formu doldurabilir ve dev yaz fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. doksanlar ve iki binli yılların başında Türkiye'nin en güzel ve en akıllı kadını olarak anılan Hülya Avşar, İngilizce öğrenmeye seksenli yılların sonunda merak salmış ve o dönem kardeşi Helin'in okuduğu Şişli Terakki'de Erol Köse ve Emel Müftüoğlu ile birlikte özel dersler almıştı. Ancak bu yıldızlar sınıfından istediği verimi alamayan Avşar kızı, bin dokuz yüz doksan altı yılında Amerikalı öğretmen Andrew'dan haftada iki gün ders almaya başlıyor. İki yıl sonra şov programında ana dili İspanyolca olan Porto Rikolu süperstar Ricky Martin'i ağırlayan Hülya Avşar, bu zorlu yayında sadece başlangıç seviyesi İngilizcesini değil, konsent dahilinde beden dilini de konuşturuyor.
What happened? İngilizce biliyor musun Şiker? Ricky Martin geliyor.
Wait, wait.
Wait, wait.
Çok güzelsin.
Ah.
I knew.
I knew.
Oh, I'm sorry.
Yeah.
You see yourself in the mirror every day.
Thank you very much, but I knew.
I know.
Yeah, yeah, thank you.
I will tell you anytime. Anyway.
I thank you.
Ah, I have to use the microphone, that's right.
Peki.
Sor, sor.
Önce canlı olduğunu çocuklar elleyeyim mi biraz? Can I touch you? Please. Sorry.
It feels good.
Hiç fena değildi. Hiç fena değildi.
Vallahi canlı. Hoş da yani valla. İyi iyi.
İdare eder. <laughs> Ee, Peki.
Hülya Avşar'ın meşhur şampiyon belli ikinci kim quote'unun ikincisi Gülben Ergen ise Gülben isimli gündüz kuşağı şovunda ağırladığı Mahmut Tuncer sayesinde İngilizce öğreniminin önemine dikkat çekmişti.
Korkut hocam geliyor.
İngilizce öğretmeni olmadığı için hocamın da aslında bölümü İngilizce değil.
Coğrafyaydı ya.
Ha, siz hem coğrafya öğretmenisiniz ama İngilizceye de giriyorsunuz.
Evet. Evet. Orta birde başladık. Lesson one, lesson two bilmem lesson ten. Lise sonuna kadar lesson ten'i geçemedik. <laughs> Öğretmen olarak kendi de geçemedik. Kanaat notu verecek. Dedi onuncu ders şey ben de zaten evde ezberlemiştim.
Neymiş?
Dedim lesson ten. Looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall. A man pointed the shop deyip ikinci lesson eleven.
Na geçtim.
Oraya geçtim dedi tamam. Sınıfı geçtim.
E bu öğrenciye not verilmez mi?
Hala aklımda, Hala aklımda kalmış.
Egosu en şişik selebritilerimizden Fatih Terim'in unutulmaz tabelası da elbette hatırlanmaya değer.
In the tabela, we have to see in the situation now is second position and one point more. I don't want to see the back. I want to see <laughs> I want to see the front. And
Every time we have the control of the games, under the control of the games, during the games, we have the some possibility, some big chances, some big occasions, something like that. But what can I do? <laughs> Sometimes.
Görüyorsunuz, kimileri gramer, aksan, telaffuz demeden yardırırken, kimilerimiz de içindeki mükemmelliyetçi sesin kurbanı olup doğru cümleler kurabilecekken konuşmamayı seçiyor. Oysa dil öğreniminde hedef ana dili İngilizce olanlar gibi duyulmak değil, derdimizi doğru anlatabilmek, kendimizi iyi ifade edebilmek olmalı. Konuşma İngilizcesi bir yana, kimi selebritiler de İngilizce şarkı performanslarıyla hafızalara kazındı. Bu listenin en üst sırasında YouTube'un erken dönemlerinden beri çok sevilen bir performans yer alıyor. Que Sera Sera.
Kart vizitiniz var mı?
Mutlaka.
Ne yazar altında?
Actress.
seksenli yılların başında Bayan Vizyon seçildikten sonra Yeşilçam'a hızlı bir giriş yapan ve Kim K'den yirmi küsür sene önce haklı sebeplerle Bayan Popo lakabını alan Sevtap Parman'ı iki bin yirmilere taşıyan Yeşilçam şöhreti değil, Doris Day'den dinlemeye alışık kulaklara egzotik bir yorum servis eden unutulmaz İngilizce asolistlik performansı oluyor.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be. Oley!
Allah vergisi yeteneği, beynelmilel tasdikli kibariye ise Dolly Parton tarafından yazılan ve Whitney Houston'ın sesinden tüm dünyada çok sevilen I Will Always Love You yorumuyla son yıllarda popüler bir meme konusu oldu.
I will, will always love you. Bu kadar okusam bile yeterli, geçerli diye düşünüyorum.
Son on yılda Turkish Telenovelas başlığı altında Avrupa'dan Orta Doğu'ya ve Latin Amerika'ya kadar dalga dalga yayılan yerli dizilerimizin nadide yıldızları işlerinin bir parçası olarak İngilizce öğrenimine önem veriyorlar.
Uh, hi, uh, <laughs> my name is Kenan İmirzalıoğlu. Um, I'm living in Turkey. I am an actor. What can I say?
Um, my Indonesia fans, <laughs> uh, I love uh, your um, love and um, thank you for this.
And I want to say to all women, to everybody, just you are so beautiful. We are so beautiful. Just love yourself. Just cherish yourself. Uh, and take care of your body and your
soul together.
حابين نعرف منك أكثر كيف تجربتك بهالمسلسل؟
It's um, a project I, I was from the beginning very, very passionate about, because it's something I would I would personally like to watch on T V, something that is not overdose drama, but, you know, something that gives you a zest for life, A storyline that makes you hopeful again, that makes you smile, because once in a while you need that.
Haluk Bilginer, Haldun Dormen gibi isimler yurt dışında okumanın ve yaşamanın avantajıyla bir adım öne çıksa da sosyal medyada İngilizcesiyle en çok takdir toplayan oyunculardan biri bu avantajlara sahip olmayan Turkish Telenovelas döneminin en önemli yıldızı Kıvanç Tatlıtuğ oluyor.
The preparation process has just started after Yılmaz Erdoğan just offered me this phenomenal scenario, this phenomenal story, which was telling about the miserable life of these poets.
Tatlıtuğ'un ex aşkı ve Turkish Telenovelas dönemi öncesi en büyük televizyon yıldızlarından biri olan Meltem Cumbul ise Golden Globes'ta sahneye çıktığında en meşhur Atatürk quote'larından birini İngilizceye çevirerek ekran başındaki dünyalılara sesleniyor.
It's an honor to be with all of you tonight. Peace at home, peace in the world.
Yaklaşık yirmi yıl boyunca ideal Türk odunu Haluk karakteriyle ekranlardan üzerimize toksik maskülenite fışkırtan aktör Tamer Karadağlı'nın meşhur aksan şovunu da atlamak olmazdı.
John Wayne'in biraz daha şeydir, daha ağır konuşur böyle. Well, Pilgrim, I don't know if you're up there, but I sure was not there diye biraz daha ağdalı bir konuşma şekli vardır. Güney aksanı vardır.
İlkokulu Amerika'da okuyan ve dil avantajını seçtiği meslek olan oyunculukla birleştiren Tamer Karadağlı, katıldığı muhtelif yayınlarda sekiz farklı aksanla konuştuğu İngilizcesini izleyicisiyle buluşturuyor.
Hadi oğlum göster amcana, teyzelerine pipini.
We ain't riding the Wise Montana right now. As, I'm, as, I, as far as I'm concerned, we're here to find a cook. Böyle yuvarlayarak, yuvarlayarak konuşuyorlar.
Bu hangisi?
Texas'ta.
Texas.
Texas.
Ha, Texas.
Texas.
Yani böyle hani numaraları da one, two, three, four gibi.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Merkez sağ ve merkez solun bir zamanlar değişmez temsilcileri olan Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit yeri geldiğinde İngilizce polemiğe girmekten çekinmiyordu. İslamköy'de çobanlıktan devletin başına yükselen ve eski Türkiye Dream'inin vücut bulmuş örneği Çoban Sülo ve Baba lakaplı Süleyman Demirel, Karaoğlan lakaplı C H P liderine B B C kameraları aracılığıyla şöyle shade atıyor.
Nothing will come out. He will talk a little bit more. He is finished. As far as I am concerned, as far as the country is concerned, as far as the people of the country is concerned.
You say he's finished?
Oh yes, definitely.
Oh yes, definitely. İngilizcemizi geliştirip dünya vatandaşı olmanın tam zamanı. Sponsorumuz Open English'in size özel fırsatlarını değerlendirmek için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Şokopop'u gözetlemeyi lütfen unutmayın. Gelecekte görüşürüz.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana. Ayrılığım vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan, uyan, uyan.
Kapının taşları ley ley lüm lüm ley. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley.